Kader konusunda merak edilen bir soruda, bir cinayet hadisesinde eğer katil öldürmeyecek olsaydı maktulün yaşayıp yaşamayacağı meselesidir. Acaba katil öldürmeseydi maktul başka bir sebepten dolayı yine ölecek miydi? Yoksa yaşamaya devam mı edecekti? Sorumuzun cevabına geçmeden önce cevapta kullanacağımız sebep ve netice kavramlarının manasını öğrenelim. Bir cinayette katil sebeptir. Zira bu hadise onun müdahalesiyle vuku'a gelmiştir. Maktul yani öldürülen kişi ise neticedir. Zira katilin fiilinden o etkilenmiştir. Demek sebep dediğimizde katili, netice dediğimizde ise maktulü anlayacağız. Şimdi geldik sorumuzun cevabına. Cenab-ı Hak bu alemde her neticeyi bir sebebe bağlamıştır. Mesela bir çocuk neticedir. Sebep ise anne ve babasıdır. Cenab-ı Hak o çocuğun yaratılmasını o anne ve babadan takdir etmiştir. Buna kaderin sebeple neticeye aynı anda taalluku denilir. Bu sırrı bilmeyen bir kısım insanlar ayrı birer kader olduğunu zannettiklerinden, yani anne babayla çocuğu ayrı ayrı nazara aldıklarından dolayı bunun neticesi olarak madem ki onun kaderinde dünyaya gelmek yazılmıştır, anne baba olmasa da dünyaya gelecektir gibi yanlış bir hükme ulaşmışlardır. Diğer bir kısmı ise sebeplere hakiki tesir verdiklerinden anne baba olmasaydı o çocuk dünyaya gelmezdi demişlerdir. Halbuki bu konudaki en doğru söz şudur: Kader sebep ile neticeye bir baktığından sebebin yokluğu farz edildiğinde netice için söylenebilecek bir söz yoktur. Yani eğer anne babası olmasaydı çocuk dünyaya gelir miydi sorusuna ehli sünnet alimleri ne olacağı bizce meçhuldür. Bu konuda bir fikir yürütülemez şeklinde cevap vermektedirler. Zira ortada bir gerçek vardır ki o da çocuğun anne babasından meydana gelmiş olmasıdır. Anne babanın yokluğu farz edildiğinde çocuğun dünyaya gelip gelmeyeceğine neyle hükmedilecektir? Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın o çocuğu başka bir anne babadan gönderip göndermeyeceği hakkında bir tahmin yürütülemez. Ya da birisi Erzurum'dan, diğeri İstanbul'dan gelen iki kişinin Ankara'da buluştuklarını farz edelim. Bunlardan birisi şöyle dese: buraya gelmeseydik görüşemezdik. Diğeri ise şöyle dese: kaderde görüşmemiz yazılmış. Buraya gelmeseydik yine görüşürdük.
Bu sözlerden ikisi de yanlıştır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ilmi ve kader yazısı malum olan onların buluşmalarına tabidir. Eğer malum olan bu iki kişinin Ankara'ya gitmeleri yok farz edildiğinde başka bir yerde buluşup buluşmayacakları konusunda hiçbir şey söylenemez. Şimdi geldik sorumuza. Acaba katil öldürmeseydi maktul yine ölecek miydi? Yoksa yaşayacak mıydı? Böyle bir sorunun sorulabilmesi için Allah'ın sebeple neticeyi aynı anda ezeli ilmiyle bilmemesini farz etmek gerekir. Yani Allah katilin falan şahsı öldüreceğini ezeli ilmiyle bilemedi ve maktule bir ömür takdir etti. Daha sonra katil maktulü daha takdir edilen ecelin sonuna ulaşmadan yakaladı ve öldürdü. Sanki onu öldürmeseydi o daha yaşayacaktı. Bu ise mümkün değildir. Zira Allah'ın ezeli ilmi sebeple neticeyi aynı anda kuşatır. Allah ezelde katilin falan şahsı öldüreceğini bildiği için falan şahsa o kadar bir ömür tayin etmiştir. Eğer katil o kişiyi öldürmeyecek olsaydı belki Allah o kişiyi o saatte başka bir sebepten öldürebilirdi. Ya da ona daha fazla bir ömür takdir edebilirdi. Demek sorumuzun altında Allah'ın ezeli ilminin katil ve maktule aynı anda taallukunun düşünülememesi, sanki Allah'ın maktule ömür takdir ederken katilinden habersiz olması gibi bir hezeyan yatmaktadır. Demek ki bu sorunun altında yatan cehalet, ilmin maluma tabi olması kaidesiyle Allah'ın ezeliyet sıfatını bilmemektir. Eğer ilahi takdirin sebeple neticeyi aynı anda nazara alarak yazıldığı bilinseydi, bu soru sorulmazdı. Şimdi bu soruya verilecek tek cevabı bir kere daha tekrar ederek bu meseleyi tamamlayalım. Allah'ın ezeli ilmi sebep olan katili ve netice olan maktulü aynı anda kuşatmıştır. Allah katilin iradesini kullanarak maktulü öldüreceğini bildiği için maktule o kadar bir ömür takdir etmiştir. Eğer katil öldürmeyecek olsaydı maktule ne olacağı sadece Allah'ın bilebileceği bir iştir. Belki Allah ona daha uzun bir ömür takdir ederdi. Belki de başka bir sebeple canını alırdı.